İlişkiler sevgi ve güven üzerine kuruludur. Ancak bazen sevgi gibi görülen davranışlar aslında kontrol ve kuşkuya dayalı sağlıksız bir döngünün habercisi olabilir. Bunun en belirgin örneklerinden biri paranoid örüntüsüdür. Bu örüntüde kişi çevreyi sürekli bir tehdit potansiyeli olarak görür. Neredeydin, kiminle konuştun, neden geç yazdın, beni aldatıyor musun gibi sorular zamanla güven arayışından çıkar ve kontrol davranışına dönüşür. Ve bu davranışlar çoğunlukla sevgi kılıfıyla ifade edilir. Aslında bu durum güven eksikliğinin ve kaybetme korkusunun bir yansımasıdır. Zamanla bu kuşku yerini psikolojik baskıya ve ne yazık ki bazen fiziksel şiddete kadar ilerleyebilir. Eğer partneriniz sizi sürekli olarak suçluyor, özel alanınıza müdahale ediyor veya sizi korkutuyorsa bu sevgi değil bir risk sinyalidir. Şiddeti önlemenin ilk adımı şiddetin başladığı yeri fark etmektir. Çünkü gerçek sevgi korkutmaz, güven verir, alan tanır ve iyileştirir. Sevgiyle kalın.